Hadi başla, sen ödevine başla.
Hadi ödevine otur oğlum.
Bu ne? Şaka yapıyorsun sen. Ciddi olamazsın. Şaka yapıyorsun. Şaka yapma baba sakın.
Şaka.
Yemin et.
Defne sen niye oraya saklandın kız?
Beni al, tabletimi alabilirsin artık.
Sesini bilmiyorum da.
Al tabletim burada.
Oo, hadi bakalım Defi, tabletinde oldu.
Şimdi ben de istiyorum.
Dur bakayım.
Tamam, sana aldım onu işte. Abin tabletini sana aldım. Artık senin o tablet.
Ay, bir bakalım lan nasılmış. Lan ne zaman aldın?
Abin.
He?
Sürpriz.
Aa, bu kesin rüyadır ya.
Aç bakalım.
Ben şifresini de takıyordum.
Ben istesem direkt almazdım değil mi?
Neden sonra?
Nasıl açıyoruz lan? Şöyle çıkartıyoruz yandan.
Dur,
Açıyorum. Burada bomboş kağıt var.
Aç bir tabletim oldu ye.
Gerek yok. Nereden açacağım?
Ben bana yardımcı ol. Kabında, kılıfında.
Defi dur, öyle yapma. Bak kırarsın onu.
Biliyorum.
Bak dakika bir gol bir.
Dur bunu çıkart. Kılıftan çık.
Baba şimdi açıyorum.
Baba.
Bu yeni tablet mi?
Hı-hı. Defi sen bunu takacak mısın bunu?
Çok
Kılıfını mı takacaksın?
Kocaman lan bu. Bak sana iPad mi aldın?
Baba bu kocaman. Dur bakayım. Kocaman baba bu.
Bak bu iPad mi?
Yok kızım, bu da tablet.
Çınar bence bir şey unuttun.
Ne?
Teşekkür babam.
Aa, çok teşekkürler.
Burada bir şey var. Ne?
Aa, açtım.
Abi
Güle güle kullan.
Sen kurulumunu yaptın mı?
şarj aleti var.
Yap.
Şarj aleti var.
Şarj aletini alayım.
Defi sana da hayırlı olsun.
Lazım olur.
Bunu hiç çıkartma, tamam mı kızım?
Artık kapanmaz telefon.
Telefonda kapanmaz. Bir de şey, bu tableti de kılıfından hiç çıkarmıyorsun, tamam mı kızım?
Uy. Baba sen kurulumunu yaptın mı?
Anne telefonu sen koltuğun altına koyar mısın?
Aç bakayım olmuş mu?
Aa.
Tamam ben koyarım.
Aa, hayalimdeki gibi ne güzel.
İstediğim zaman kullanırım. Anne dur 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 o kalsın koysana içeriye.
Tamam içeride.
Al.
Hadi bakalım güle güle kullanın ikiniz de.
Ama Çınar sana kılıf alacağız. Çok dikkat et, tamam mı? Yarına kadar. Yarın kılıf alacağız.
Şarjı %43.
Baba bana yeni kılıf alalım.
Dikkat et.
Ben kılıf sevmiyorum.